Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz.
Marked a location. Marked a location.
Hoş geldiniz. Gelenler var. Gelenler var. Hızlı sal bizi kanka. Sal bizi kanka.
Hadi. Oğlum arada kaldım. Ha. Silah silah silah. Yanıma inen oldu lan.
Of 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 kaç kişi lan bunlar? Ambar doldu.
I need a weapon.
Bir önümde yumrukluyorum.
I need a weapon.
Gidiyor gidiyor, silah bulmasın. Burada silah yok zaten. Gelin bunu basın lan.
Ya abi silah yok.
Önüne çık. Helal.
Üst kattan full adam dolu ya. Silah bulamadım.
Sen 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 niye artık yapıyorsun?
Arkamda adam var. Allah.
Silah yok bende. Aa, hangarın arkası. Doğukan.
Marked a location.
Adam kapıyı bekliyor resmen ya.
Orada bir kişi daha var Doğukan. Mavili biri daha var. Bak oraya doğru gidiyor arkadaşı.
Beyler bina dolu ha, dikkat edin.
Sağ Doğukan. Yanımda adam var. Doğukan.
Bot geliyor.
Helal. Bunun silahını alıyorum ben. O tabanca varmış ya.
Oh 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 oh. Ver, ver, lan daha ipneye bak da nereden bana sıkıyor ya. Abi ben ta arkadayım evde. Abi binada adamlar var. Ya ya abi köşeden köşeden çıkabileceksen gel. Hadi ya abi düşmeden gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Çök abi çök.
Gel bana gel, direkt mi bana gel.
Aynen tamam.
Canı azıcık. Ananı sikeyim, bot var.
<clears throat>
Ay bot gibi ya. Oğlum öleceğiz lan.
Öldür öldür. Öldür beni bitirir. Bitiriyor bitiriyor.
Durun abi yardım edeceğim size de. Ben bir kit basayım.
Ölüyorum ben. Ölüyorum ölüyorum. Lütfen vur vur vur.
Lan.
Tut beni tut.
Lan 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 lan.
Beni tut abi. Tut tut tut.
Dur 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 dur. Hayır be. Hayır sizin ben bot gibi var ya. Mermi yok. Ana koyayım çocuğu.
Ya ben mikrofon açıp kalıyorum, konuşuyorum ya.
Ya of.
Ya bırak şu silahı ya. Düştünüz mü abi?
Sol yok, Doğukan düştü ya.
Sen yanlış tarafı diyorsun.
Oğlum ben gördüm adam. Yok benim olduğum tarafta la.
Ben öbür taraftayım.
Ha?
Ulan ya.
Önümde ya.
Eğer öldürme, bitirmezse seni geleceğim.
Hangarın içinde bas bas, hangarın içinde bas.
Dur.
Geliyor bana doğru.
Birini baydım abi. Yunus abinin olduğu yere birini baydım.
Bak benim yanım.
Nerede hangarın içinde?
O zaman bak.
İçeride.
İçeride içeride adam içeride.
Öldü. Öldü öldü. Yahya abi gel.
Ya ya abi tut onu, tut tut tut.
Yok, biri daha yok mu?
Ananı sikeyim, kendi bombama bayıldım ya.
Yahya abi yanındayım la.
Abi tutsana onu.
Kimi, kimi kurtaracağımı şaşırdım ya.
Beni tut. Ondan sonra Şakir ben tutarım.
Tut sen onu.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam abi o zaman loot yok.
Yahya abini öldürdü.
Binada bir şey yok ya.
Binadaki beni ilk düşüren.
Abi gidelim de hiç mi kit mit yok ya.
Kalmamıştı. Kaç kişi? sekiz kişi indi buraya.
Gidelim abi.
Geliyorum ya şansına zaten.
Gel. Hala olmadı. Allah kahretsin.
E, bunlar almış.
Hala olmadı.
Aa sargı bezi buldum.
Araba geliyor lan. Araba geliyor lan.
Aynen.
Geldi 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 geldi. İçeri daldı hem de direkt.
Şakir.
Bir dakika, nerede o? Burada biri var bak.
Lan.
Tamam bitti burası. Ama Yahya abi verdik.
Yahya abi.
Niye nasıl aldı ya?
Ya oğlum biz her yerde bir adam mı düşüreceğiz ya?
Bu gidişte öyle.
S L R Scar var. Ben Scar alıyorum ya.
Mini sekiz X. Oha sekiz X bir tane daha var. Gel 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 bunu al. Bir tane daha var. Gel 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 bunu al.
Geliyorum geliyorum.
Adamlar laps diye geldi, iyi mi?
Susturucu otomatik var mıydı ya?
Laps diye geldi, iyi mi?
S L R.
Buradan buradan school go yaparız.
Yok bir şey. Ben cam basıyorum.
Tamam.
Yakıt ağzında ama ha. Araba bulacağımız bir yerden git.
O zaman daha kaç araba var. Oha solda iki tane fişek attılar. Oy oraya basarız.
Oha.
Oy oy oy.
Basalım hemen.
Bunlar yakın. Ben arabayı göstermeyeyim. Şuraya bırakayım bakayım. Orta yere nereye indiriyor?
Üstteki tepeye alsak.
Dur göremiyorum kimseyi. Göremiyorum. Drop iniyor da. Bunlar nerede lan? Bunlar nerede?
Allah Allah.
Drop nereye attı la bu?
Önünde.
Aa gördüm. İşte bir öndeki evin üstteki şeyi alacağız.
Lan öbür tarafa atmışlar ya.
Gel gel.
Hesap edemedik.
Şu tepeyi alıyorum.
Aynen. Yürü o tepeye. Tamam dur.
İyi mi?
Burası iyi. Burası iyi dur. Açıktılar zaten. Bak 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 bak. Birini kafaya tutmamız lazım, tamam mı?
Aa, tamam. Drop'a gidince, drop'a gidince.
O araba basıyorlar orayı.
Oy oy oy.
Bir tane yedi kapıdan giren.
Eve giren yedi. Balkonda.
Gördüm. Yalnız bunlarda A W M olabilir. İki tarafta sıkıştı.
Camda.
Evde gözükmüyorlar.
Kaç kişi bunlar ya? Hayır hayır, şuradaki camdaydı.
Ha sol solda. Solda adam var.
Sol. Aa dolu dolu dolu. Açılıyor, arkaya açılıyor.
Vay. Burası bize sıkıyorlar.
Düşme düşme düşme.
Bize sıkıyorlar.
Gel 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 gel. Buraya birisi arkaya açıldı, dikkat et.
Abi burası iyi değil yalnız ha. Şu rampayı alalım. Şu evin tam rampasını alalım. Bir enerji enerji var, varsa.
Basıldı da.
Uf.
Dur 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 görüyorum. Nasıl? Yedi bir tane.
Evdekini baydım. Baydım evdekini. Merdivene doğru gidiyor. Kaldıracak kendini.
Sol sağdaki de sıkıyor.
Lan!
Hayır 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 düşme, geri gel.
Bir baygın daha. Alan geliyor yalnız.
Hangisini
İçeride bir baygın. Dışarı çıktı o içerideki.
hangisini alacağız?
Bir baygın daha.
Baskın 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 baskın.
Sağdan, sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Sen oyna, ben düştüm. Sağdan gelen düşürdü.
Nerede?
Düşürdün herhalde sen baygını ya. Allah, alan geldi.
Kaldırıyor. Oy. Takım bitti.
Arkadayım, arkada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aşağıdakiler ölmedi yalnız.
Basıyorum basıyorum.
Aşağı basabilir.
Yok onlar basmaz ya.
Milleti girişte leş yaptım. Girişte leş yaptım. Ha onlar da gidiyor. Ha onlar da gidiyor. Yürü yürü.
Bu alan çok vuracak, gidelim.
Araba. Yürü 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 yürü. Onların üstüne gitmeyin. Şu düz yoldan bastırıp gideceğim ben. Öbür alan nerede lan? Oha. Aa benzin bitti.
Aa, motor motor motor.
Ya sokacağım ya. Bin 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 bin.
Dur takıldı takıldı.
Lan ne sokacağım? Benzinin bittiği yerde motor varmış işte, ne güzel.
<laughs>
Falan.
Eh, araba var, araba var, çok güzel. Oradan binip gideriz. Evleri alalım. Da adam var yalnız. Kasıyor hafiften. Dur abi. Bizi bırakıp giden elemanlar nereden gitti bilmiyoruz ki.
Nasıl yapalım? Bak bir.
Hı, söyle.
Çatı yap. Çatı yap. Dur.
Ona denedim ben, olmadı, çıkamadım da. Sen dene bakalım yine.
Nasıl yapalım? Ne yapıyorsun oğlum? Araba var lan. Arabayla gidelim.
Aynen. Arabayı al madem. Arabayı al madem. Baskın yaparız, fark etmez.
Altı
Al gel.
Son on iki kişi.
Aynen. Aynen. Bu da bizim için on iki leş demek.
Droplayalım mı? Yanından geçiyorum drop'un.
Aynen. Yandan geç, yandan geç. Enerji fulluyorum ben. Tarayıcı, tarar geçeriz, sıkıntı olmaz. Yani dört kişi sprey kakarsa Allah'a emanetiz yani, anladın mı?
Aslında var ya, soldaki tepe de sağlam ha.
Adam var orada.
Nerede?
Drop'un dibinde.
Hadi be.
Yürü yürü yürü, durma durma durma.
İki kişiler.
Durmuyorum durmuyorum.
İki kişiler bence.
Sağ yukarı, sağ sağ sağ.
Sol mu sağ mı?
Sağ sağ. Drop'u göremiyoruz ya. Aşağı evler sıkıntı yalnız.
Aa bak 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 bak. Yedi bir tane.
Nerede?
Marked a location.
<laughs> Beleş.
Öldü. Yatıyormuş orada çakal.
Ne yapalım?
Gördün lan.
Nereye alalım? Bunlar şuraya doğru sıkıyor daha, biliyorsun değil mi?
Marked a location.
Biliyorum da oraya oraya doğru bakıyorum zaten şu an.
Aa aşağıda bak. Daha görmen lazım. Gerçi sen görebilir misin bilmiyorum da.
Marked a location.
sekiz x'te bilmiyorum, ben zor görürüm onu.
Şey aşağı görünüyor. Ay.
Ha, mot motor var.
Motorun öbür tarafında bak. Direkt çökük bir yer var orası orada.
En son motoru görüyorum ki.
Aha. Nereden sıkıyor lan onu? Aha orada iki kişi şey. Oy biri bayıldı.
Senin attığın yerde mi?
Kulübe de kulübe kulübe gösterdim, kulübe içinde kaldırıyor adamı. İki kişiler. Kulübe dikkat et yalnız. İki kişi çıktığı anda sıkabilirler bize. Oy! Bana sağdan geçiriyor biri. Dikkat et, ben şey ev tarafından sıktı.
Bakıyorum oraya da göstermiyor.
Ben sisleyip çıkacağım buradan, bekle.
Dur ben orayı şey yapacağım. Taşlayacağım dur. Taşın arkasından.
Dodge'la orayı, dodge'la. Yok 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 yok, hayır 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 hayır, düşmek istemiyorum, hayır. Ben bir can.
Ben hiçbir şey görmüyorum Şakir. Düşme.
O şey kulübenin orada iki kişi vardı. Onlara dikkat et. Aşağıdan bana sıkan nerede? Nerede bunlar, evde mi ya?
Aşağıdaki ev kapılar açık ama gözüken yok.
Renderlamıyor işte, renderlasın. sekiz x ile renderlamıyor. Aynen. O bizim bıraktığımız takım var ya şu evde.
Marked a location.
dört yüz seksen ya.
Oha.
Ta oradalar. O kulübedekiler nereye gitti ya?
Aynen drop. Nereye attılar o? Onlar drop'a iner mi ki?
Büyük ihtimal.
Sen şu şurası diyorsun değil mi?
Watch out!
Aynen oradaydı az önce iki kişi.
Aa yanında adam var.
Nerede lan?
Öldü.
Manyak ya. Abi alana girmemiz lazım.
Dibime kadar gelmiş de bu adamlar.
Alan da tam orta yerde. Hani nerede?
Aa beni basıyor.
Aa gördüm.
A W M'si var.
Onu düşürmem lazım. Bana bakıyor şu an.
Bekle.
Onu düşürmem lazım. Orta yerde lan. Bir tane yedi. Bir tane yedi. Bir tane daha yiyecekti ama yiyemedi.
Bekle.
Bir tane daha yiyecekti ama yiyemedi. Bir tane daha öbürkü yedi. Bir tane daha öbürkü yedi. Sen yakınsın onlara değil mi? Dur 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 geliyorum. Nerede onlar?
Kaya arkası.
Ha, tamam.
Alan dibimde kaldı ya lan.
Vay şansına.
Bombayı ağzına yemiş olman lazım. Aa düşmedi.
Ben de çok sıkıyorum ama işlemiyor buradan ya. Düştü abi, bas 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 bas.
Sis arkası mı kaya arkası mı?
Hayır, kay arkası, kay arkası. Öldü, öldü, düşürdüğüm öldü.
Önümde ya.
Gördüm.
Abi adam olunca niye şey cam atıyor, can can. Bomba atıyor. Yanım öbür taraftan çıkıyor. Helal.
Bekle. Aslında sislesek iyiydi burayı ya, neyse.
Kay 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 ağzı.
Ha gördüm kulübenin orada. Aynen bize bakıyor şu an, bizi kesiyor. Bizi kesiyor ve çıktı çıktı çıktı, X'e çıktı.
Göremiyorum.
Kulübenin o tarafa sekiz x'e bakarsan görürsün.
Baktım gördüm. Hadi be.
Hadi be.
Bir tane yesen var ya öleceksin ya.
Ne yapıyor lan onlar?
Gördü beni de. Alana...
Alana geliyorlar.
Ne yapıyor lan o?
Alana geliyorlar, açıktalar. Alana geliyorlar, açıktalar. Aha düştü.
Kısayı çek kısayı.
Düştü.
Kısayı çek.
Ha!
Ha.
<laughs> İşte bu, işte bu. Bakalım hasarları nasıl bir şey. <laughs> Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir fight'tı. bin yedi yüz hasar. Ee, hayatta kalma. Lan şey göstermiyor burada.
Neyi?
Neyse. Ee, şey cam basma olayı var ya. Şey cam basma olayı var.